Tamam. Tamam.
Давай, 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 давай. Быстрее, быстрее вытащим, быстрее.
Tamam, dur, atladım.
Быстрее вытащим.
Helal olsun sana be. Vallahi helal olsun sana. Helal olsun sana.
Kadın mı?
Kadın kadın.
Allah o çocuktan razı olsun.
Vallahi.
Gitti, belki de boğuldu.
Helal olsun be.
Ay o çocuk.
Vallahi helal olsun.
Kapıyı içeri geçirebilseydi tamam.
Yaşıyor yaşıyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, oturun.
Müsaade edelim. Bir
Müsaade şöyle çalışsınlar ya. Müsaade edin, çalışsınlar ya.
Tamam, götürdüler zaten. Götürdüler onu. Götürdüler, sıkıntı yok. Kurtuldu çocuk, korkma.
Nefes alıyor mu acaba?
Yaşıyor diyor çocuk.
Kimin ya?
Helal olsun bu gence.
Ay o çocuktan Allah razı olsun. Ay onu kurtardı. Yaşıyor mu acaba?
Yaşar yaşar, merak etme.
Ay hiç hareket yok kızda.
Suni teneffüs yaparlar şimdi, merak etme.
Şeye haber versenize.
Söylendi.
Verildi mi?
Sen de tutma deme lazım.
Ay bunlar iyi ki çekiyor.
Boğazı yüzmek kolay mı? Bu akıntıda.
Çok zor. İşte onlardan Allah o çocuğun sırtını yere getirmesin. Ah yavrum, hiç hareket yok.
O çocuk atladığı gibi aldı.
Aldı ama kızda gram hareket yok. Ah yavrum.
Helal olsun ya Boğaz'da.
Bağırsana. Sağ mı acaba?
Bilinci açık dedi abi.
Ha?
Açık dedi, bilinci yerinde dedi.
Öyle mi?
Bağırdı zaten.
Öyle mi? Ay inşallah ya.
İnşallah kurtulur.
Allah'ım sen kimseye evlat acısı verme. Ay, Allah'ım sen koru.
Yaşar ya. Ya yüzüstü yatıyordu. Yüzmeyi bilmiyor ki yatıyordu.
Ay bir daha bağırsana yaşıyor mu diye. Ne olur. Hadi anne. İçimiz rahat etsin ne olur. Sen yakından görüyorsun.
Yaşamıyor. Yaşamıyor. Nefes alamıyor.
Yaşıyor mu?
Yok. Ya benim anladığım o. Çünkü nefes şey yok. Nefes almıyor, kalp atmıyor. Şimdi aralarında onu konuşuyorlar. Yok, görüntüden anlıyorum. Bak şu anda görüntüden anlıyorum. İnşallah hayattadır. Ya ben yangın var zannettim. Allah göstermesin. Bir anda alarm çalınca bir anda herkesi anlamadı.
Yok.
Ben yerimden fırladım. Yani işte ben alarm çalınca yangın gibi, çünkü koşuşturmalar oldu.
Kaptanın yanına biri gelmiş de abi. Söylemiş. Doğrudur. O da bana şey yap.
Allah korusun yangın mı var diye. Ben ondan fırladım yerimden. Diğer sahil güvenlik de geldi. Biraz
Ferhat abi. Ona söyle de o gitsin alsın o.
hareket yok.
Geç mi fark etti?
Hayır, hemen fark edildi. Alarma basıldı. Alarma basıldı yani, hemen fark edildi de. Ya yüzüstü yatıyordu cansız bir şekilde. O genç sağ olsun.
Bak hiç
Ama genç elinden geleni yaptı. Hemen atladı.
Çocuğu atlarken gördüm.
Hemen atladı. Hemen çok hızlı bir şekilde kurtardı.
Hadi be. Hareket ediyor mu?
Sanki kolunu böyle oynattı ya.
He?
Vallahi ambulans gelmiştir.
Yanaşırsa sorar mısın yaşıyor mu diye.
Nasıl abi?
Yanaşırsa sorma.
Şimdi onlar onun can derdindeler abla. Dur. Kurtar şimdi. Yaşıyor.
Anladım da. Onlar şimdi direkt gidecek.
Şu an
Şu an sorulmaz da yanaşırsa şuraya.
Kafayı kaldırdı.
Öyle mi? Ciddi misiniz?
Yaşıyor yaşıyor. Kafayı kaldırdı.
Ay Allah'ım ne olur. Ay inşallah Allah'ım.
Ama suni teneffüs yaptılar.
Eğer verdiyse
Kurtaranlar da hemen suni teneffüs yaptı. O River Mega motorundakiler hemen suni teneffüs yaptı. Hem onlar kurtardı. Tabii tabii yaptı. Bir tanesi yaptı. Yaptı.
Bu çocuğu alkışlayın. Helal olsun.
Helal.
Tebrikler. Allah senden razı olsun. Allah razı olsun. Allah helal olsun oğlum.